Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl çok iyi bir kılıca sahip olunur ve değişik yaratıklara sahip olunur ve güçlü, onları göreceğiz. Şimdi ilk önce Mods for Minecraft diye bir şey yüklüyoruz. Sonra ben Minecraft'ıma gireceğim. Siz buradan bakın. Ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, bir tane dünya oluşturun. Şimdi şuradan e, kaynak paketleri diyor. Sonra şuradan e, ben şunu kullanıyorum zaten. Şu işte bunu etkinleştir diyoruz. Şimdi buradan da etkinleştir diyoruz davran paketlerinden de. Sonra oyna diyoruz. Şimdi oluyor. Evet arkadaşlar, girdim. Birincisiyle başlayalım. Şimdi birincisi böyle bir şey. İkincisi ise bunu aynısı. Üçüncü bir tane böyle ateşli bir şey. Bunu birkaç kez öldürünce de, hatta çok kez şöyle bir şey çıkıyor. Hatta ben bunu göstereyim. Şuradan yaratıcı hayatta kalma yaptım. Şuradan elimde olunca böyle tek kalp gösteriyor ama kimse bize dokunamaz. Yani öyle. Gördünüz mü? Mesela bu beni yaktı. Şimdi böyle ya. Şimdi böyle ben bir yaratıcıyı alayım. Böylece bize bir şey olmaz. Şimdi böyle bu istediği hayvanı böyle ateş topları var biliyorsunuz, ateş yükü diye. Şimdi bundan sonra da şöyle bir yumurta var. Bu da şunların falan büyüğü. Ondan sonra şöyle bir şey geliyor. Bu tabi yağmur falan yağdırıyor. Ha bak. Bundan da aslında kılıç falan çıkıyor. Ben bunu bir öldüreyim.
Bunlardan bazen elmas çıkıyor. Ha bak mesela çıktı. Hayır zaten her zaman çıkıyor. Bir altmış dört tane oluyor başka. Ee, bir de altmış dört tane olmadan çıkıyor. Şimdi şunu öldürdük. Bunlardan bir de çok güçlü kılıçlar çıkıyor. Kılıç dediğim buydu. İkinci de falan verebilir kılıcı. Hatta verdi. Şimdi şöyle şöyle. Ekipman diyor ama ekipmana baktığımızda kılıçlarda böyle bir kılıç yok tabii ki. Bunun verdiği özellikleri görüyorsunuz değil mi? Bir de can veriyor ya. Şimdi ben hayatta kalmaya yaptım. Bir de bu kılıç kırılmıyor. Bir de özelliklerin hepsi çok fazla. Bir de görünüşünü değiştiriyor. Bunun benim de beğenmediğim özelliği e, şey olması. E, normalde hani öldürüyor da. Ya ben böyle ateş boyutu diye bir şey var ya. İşte onunla öldürmesini istiyorum. O zaman yakıyor bir de. Ama bunda da tek atıyor. Normal hayvanlara filan. Ya mesela şunlara diyelim. Ben yaratıcı alayım bir de. Şuradan. Bir de bu elli can yapıyor. Bir de bir şey daha göstereceğim ben size. Hı. Bir tane şeyinizin e, ha bir de şu var değil mi? Bir tane e, botunuzun şeyde yürümesini istiyorsanız, buzda yürümesini istiyorsanız bir tane bot alın. Yani istediğiniz türden. Ondan sonra da bu botu aldıktan sonra bir de örs alın. Örs. Şimdi şurada Ayaz yazın. Ay az. Şimdi bu ayazları yürüyen bir ya da iki olacak. Ben bir ikiyi tercih gösteriyorum size. Hmm. Şuraya koydum. Ondan sonra şuraya koyuyoruz. Bir de şuraya yapıyoruz. dört seviye oluyor. Şimdi şuraya giyiyoruz. Ondan sonra ben bir su kovası alayım.
Durun. Tropik balıklı olsun. Şuradan. Bu arada açıklamalar yorumuna yorum yapmayı unutmayın. Çünkü ben herkesin yorumunu çok merak ediyorum. Yani yapmayacaksanız da yapmayın. Benim için sıkıntı değil. Şimdi bunu yapıyoruz ben. Ben bir yapayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şöyle bir şey. Şuraya koyuyoruz. Şuraya koydum. Şimdi şuraya bir sürü daha. Bir sürü koydum. Şimdi şurada yürüyeyim. Bu neden olmadı, ben onu anlamadım. Şimdi şuradan. Şimdi böyle oluyor. Yani bunu bende pek iyi çalışmadı. Ama normalde ben test etmiştim. Bayağı da güzel çalışıyor. Şimdi evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Durun, ben size şeyi göstermeyi unuttum. Ha, bu ben bunu daha önce görmemiştim. Ben şunu bir öldüreyim. Kill et e.
Ben şunu bir öldüreyim. Kill. Et. E. Bu neden ölmedi? Bundan ne çıktı magma blokları? Aslında bunu e, bir tane güçlü bir şey olarak da kullanabilirsiniz. Buna kapışabilirsiniz filan. Şimdi videomuz bu kadar. Önceki dediğim gibi kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.